Efendim, eşinizi seviyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Çünkü eşim yok, bekarım. İşte benim, işte nüfus dairesi. Ben bekarım abi. Yani açık ve net, bende gizli saklı yok.
Peki efendim, talipleriniz çıksa ne dersiniz?
Vallahi bilmiyorum. Yürek ister. Benim karşıma çıkacak böyle ki haşim, dinamit, sert, yakışıklı, böyle ki can gönülden beni sevecek, beni tapacak. Yani ben ummuyorum ya. Aşkın yaşı başı yoktur. Yani küçük mü, büyük mü, yaşlı mı, başlı mı fark etmez. Ben çok derin bir insanım ya. Çok. Haddinden fazla. Ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadıkça benim eşim yok, benzerim yok, olamaz da. Benim gibi olacak bir insan böyle ki yürekli, haşim, dinamit, sert olacak.